Akhisar Manisa'da doğdum, Ulu Cami Mahallesi'nde. Eski peynir pazarı denilen bir muhit vardı. Hatta çarşamba günleri pazarda bizim evimizin kapımızın önüne falan kurulurdu. Köylüler möylüler gelirler. Oradaki yetiştirdikleri işte ürünler neyse ottu, peynirdi, kavundu, ne varsa mevsimine göre, sebzesine göre. Acayip güzel bir komşuluk ilişkisi vardı bizim mahallenin. Fatmam teyzemiz vardı, Saraç amcamız vardı. Biz amcamlarla altlı üstlü oturuyorduk. Yan tarafta babaannemin evi vardı. Mesela insanlar bir evden bir eve geçerken kapılar kilitlenmezdi. Çünkü hiç art niyet, bir hırsızlık, kötü niyet, hiç öyle bir duygu yoktu. Herkesin her şeyden birbirinden haberdar olduğunu bilirdik. Mesela Feriha abla bir yere gittiğinde annem onun nereye gittiğini mutlaka biliyordu. Mesela kapı çalınmadan girilir, seslenilir. Suna abla biz geldik falan diye. Bir yemek piştiyse sevilen, mesela atıyorum Saraç amca çok seviyordur o patates yemeğini ya da Fatmam teyze. Annem o gün pişirdiyse mutlaka küçük bir tabağın içine konur. Onlara tattırılması için onlara götürülürdü. Çok naif duygulardı. İşte herkes kardeşti, herkes abla kardeşti orada. Büyük bir aileydi aslında bizim mahallemiz. Ben öyle bir yerde yetiştim, öyle bir yerde doğdum. Komşularımız arasında korkunç güzel bir büyük bir dayanışma vardı. Hani derler ya sen komşun açken sen tok uyuyamazsın diye. Gerçekten öyle bir mahalleydik biz. Ve bizim mahallemizde de gerçekten çok yoksul, sağır dilsiz bir Sebahat ablamız vardı. Kocası eskici, eski paralar biriktiren hurdacı, eskici bir Ali abimiz vardı. Ve bunların 9 çocukları mı 11 çocuğum ne vardı? Oldukça yoksul, iki göz odada oturmaya çalışıyorlar ama odalara oda bile denmeyecek kadar sıkıntılı. Mutfak neredeyse yok, tuvalet bahçede dışarıda bir yerde. Mahalle onlara bakardı aslına baktığınızda. Mutlaka her yenilen yemekten bir gün atıyorum Sabiha ablalar, bir gün amcamlar, bir gün biz. O çocukları yetiştirmeye, okutmaya, kılık kıyafet, yardım neyse bütün bunlar hepsi yapılırdı. Abi müteahhitti. Müteahhit olduğu için böyle işte kırılan dökülen evlerden gelen tahta parçaları, çivili tahta parçaları falan vardı. İşte onlar kırılır, sobada yakılır.
Onların odun alacak, kömür alacak paraları yoktu. Annem sürekli çuvalların içine abimle bana sırtımıza o tahtaları yüklerdi. Çiviler sırtımıza bata bata biz Sebahat ablanın evine giderdik. Sırf onlar da ısınsın, üşümesin diye. Sonra okuldan yardım toplardık çocuklarına. Babam zabıta amiriydi orada. Gerek toptancısından olsun, gerekse kömür, odun satan toptancılar olsun. Onlara gidilirdi, onların durumu anlatılırdı ama onları incitmeden, kırmadan, onların hediyesiymiş gibi ya da okulun yardımıymış gibi öyle lanse edilirdi. Şartları eşitlemek adına onlar da zor günler daha az yaşasınlar diye böyle bir çok güzel bir komşuluk ilişkimiz vardı. Ya şimdi öyle bir taşradan gelip Akhisar, Manisa'dan çıkıp sonrasında böylesi büyük bir metropolde İstanbul'da uzun yıllardır, 24 yıldır artık İstanbul'dayım ben. Yaşıyor olmak yani komşuluktan bayağı uzaklaştırdı. Hem yaptığımız, seçtiğimiz mesleğimiz gereği işte sabah çıkıyorsunuz, ne zaman geleceğiniz belli değil, cumartesi belli değil, pazar belli değil. Hani eskiden yemekten sonra ev gezmeleri yapılırdı. Çaylar, kahveler, börekler, çörekler olurdu. Ya da kadınların günleri, partileri olurdu. Yine kısırlar, börekler, ıspanaklı börekler, bir şeyler hazırlanırdı. Dolayısıyla biz seçtiğimiz iş gereği bütün bunlara hasret kaldık. Ve İstanbul'dasınız, yine de seçtiğiniz meslek gereği oluşturduğunuz çevre, muhit de farklılaşıyor tabii ki. Eskiden kapıdan girince ayakkabılar hemen çıkarılırdı. Şimdi artık herkes birbirinin evine ayakkabıyla giriyor. Niye? Çorabını göstermek istemiyor da terlik artık çok demode oldu. Kafalar değişti. İnsanlar değişti. Belki de bu İstanbul ya da büyük şehirler zaten böyleydi. Biz de bunlara uyum sağladık biraz da. Çok iyi bir komşu olduğumu söyleyemem. Ama çok yardımseverimdir. Eğer kapımı çalarlarsa kimseyi geri çevirmem. Ama kapı karşı komşum kimdi bilmiyorum. Ta ki geçen yaza kadar. Bir avukat çift olduklarını biliyorum. Tabii ki günaydın, günaydın, iyi akşamlar, iyi akşamlar karşılaştığımızda. Bir akşam dışarı çıkarken kapıyı çektim, çıktım. Evde de köpeğim Dost var. O da benim arkamdan tırmalarken kapının dilini içeriye doğru çekmiş patisiyle. Eve döndüm saat. Setten çıktım 3-3.30 falan geç bir saatti sabaha karşı. Hayvan deli gibi bağırıyor ve kapı açılmıyor. Kilitlenmiş arkadan. Sağ olsun kapı karşı komşum Onlar açtılar ve telefonumun şarjı bitmiş, anahtar çalışmıyor. Çilingir'i aradılar. Çilingir geldi. Ben o sırada onlarda oturdum. Kahve içtim. Aa, dedim ki ya komşuluk ölmemiş, İstanbul'da da varmış. Şimdi arada sırada ufak ufak böyle küçük minik minik kahvelerde, çaylarda, çikolatalarda yapmaya çalışıyorum ama yine de işimizin yoğunluğundan çok iyi bir komşu olduğumu söyleyemeyeceğim.